Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'a olan aşkını hatırlayacak mı? Yaman Seher için ne yapacak? Duygu ile Ali'yi neler bekliyor? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher bir an önce Yaman'ı ve ona olan aşkını hatırlasın diyenler ve bu şekilde diziden soğuyanlar beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher ile Yaman'ın başına gelenler hiç bitmiyor. Çiftimiz sürekli bir engelle karşılaşıyor. Bizler Seher ile Yaman'ın bebek haberini beklerken tam tersi oldu. Seher Yaman'ı unuttu. Bu şekilde dizinin izleyicisini kaybettiğini düşünüyoruz. Bu hafıza kaybı ne kadar sürecek peki, hepimiz merak ediyoruz. Bu hafıza kaybı ne yazık ki bir süre sürecek arkadaşlar. Yaman Seher'e ona olan aşkını her fırsatta kanıtlayacak. Onun için savaşacağını söylemişti zaten. Seher de zamanla Yaman'ın desteği ile bu aşkı hatırlayacaktır. Ama dizimizde engeller tabii ki bitmeyecek. Bu durum düzelse de başka bir engel çıkacak çiftimize. Umarız bir daha sorun çıkmadan çiftimizin bebek haberini alırız. Ali ile Duygu cephesinde ise olaylar şu an karışık. Ama Yasemin'in başına gelenleri Ali'nin ortaya çıkarması ile Duygu ile Ali aşkı da başlayacaktır. Peki sizce Seher Yaman'ı ne zaman hatırlar, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.